Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta buradaki oteli patlatacağız. Evet. Doğru duydunuz. Bir sonra video çekiyorum. Evet. Sınavlar başlıyor ama yapacak bir şey yok. Çekiyorum. Hadi bakalım, inşallah gününüz güzel geçiyordur. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bomba ve bomba atıcımız var. Şimdi başlıyoruz. Daha elime gelmedi. Dur bakayım, bomba geldi mi? Bomba bomba da yok. Oğlum ha geldi, evet. Bomba şimdi geldi. Abi geliyoruz şimdi. Şunu şuraya koyduk. Evet. Kaç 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 büyük ihtimalle koyduk şu anda. Patlayacak mı? E, evet. Oyun gerçekten çok güzel bir oyuna benziyor yani. En azından öyle yani öyle gözüküyor. Patladı abi. Direkt patladı ya. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi bu arada çok da güzel zıplıyoruz. Şimdi abi mesela nereden yukarı kata çıkılıyor onu merak ediyorum. Allah dur. Nereden çıkacağız? Ben nereden çıkıyorum lan? He, buradan çıkış varmış. Durun hemen çıkalım abi. Şimdi ben ilk başta şu en yukarıya bir çıkayım abi. Çık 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 çık. Allah dur dur düşüyorum. Allah çıktık çık çık çık. Bu arada yüz elli dört tane parça patlatmışız. <laughs> Onu fark ettim. Şimdi en yukarıya çıktık mesela. Çık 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 çık. Mesela şöyle Allah bak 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 buraya şey yapmışlar. Abi ben kekoyum ben kekoyum ben kekoyum ya. Dur bakayım, durur musun? Durur musun? Ya ben ne yapacağım? Ben şimdi ne yapacağım mesela? Neyse durun. O zaman gitme önce patlat patlat. <laughs> Oy, arkadaşlar. Düşüyor abi. Of çok kötü düştü. Tamam o zaman şöyle hemen sık. Oh. Allah. Aa canımız da gidiyormuş lan. Onu fark ettim ha. C- canımız da gidiyormuş. Hadi bakalım sıkıyoruz vallahi şu anda. Bayağı bir yer gitmiş olması gerek. Hop vurdum. Of. <laughs> Bayağı bir gitti. Her şey gitti yani. Şimdi kar Oo bayağı bir şey gitmiş. Evet dedim. Bu, bu ne kanka? Burayı açın. Burayı açın. Bak burayı bir kere açın. Beni sinirlendirmeyin. Bak aç burayı. Aç burayı kanka. Aç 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 aç. Aç. Hiç uğraştırma beni. Aç şöyle. Açtım. Burada asansör var. Asansör yukarıdaymış. Çık yukarıya kanka. Ee, dur şunu kapatayım hemen. Kapat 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 kapat. Şimdi şunu mesela yapsak ne olur? Şimdi mesela atıyorum bunu fırlattım. Hop düştü Allah. Dur patlayacak kesin. Patlayacak arkadaşlar. Hop bir daha bıraktım. <laughs> Gidiyor arkadaşlar görüyorsunuz. Dur bakayım şimdi. Ah ah dur düşüyordum. Vallahi düşüyordum lan. bin sekiz yüz yetmiş beş tane parça yok etmişiz bu arada görüyorsunuz. Dur hop şöyle çıktık hop. Tamam abi. Oh. Bak yukarıda jacuzzi falan da var. Jacuzzi. Jacuzzi. <laughs> Görüyorsunuz. Ama buraya birazdan olmayacak. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar çok hemen patlıyor. İzleyin. Oh. Oh, çok güzel arkadaşlar. Dur bak şöyle bayağı bir tık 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 klik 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 bayağı patlattım arkadaşlar. Şu anda patlayacak. Evet. Allah ben de düştüm. Dur ben kekoyum ben kekoyum. Ben ne yapacağım? Abi yukarıya çıkmam gerek. Abi Allah kaçtım tamam. Abi dur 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 dur. Şimdi nasıl çıkabilirim ben oraya? Bak şurada değişik bir tablo var. Oğlum harbiden bu nasıl bir tablo ya? <laughs> Dur hemen.
Şunun üzerine çık. Tamam abi vallahi çıktık. Şimdi kankam dikkatlice fırla. Allah ben kekoyum, ben kekoyum. Kaç. Kaç abi patlayacak. Of abi ya ben istemeden yaptım ama bunu. <laughs> Ya yanlışlıkla şey vurdum. Abi dur patlama sen, burası patlamaz. Oo ama aşağısı patlar. <gasps> Allah ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Hayır kaç kaç kaç. Arkadaşlar tamam. Of kaçtım. Vallahi abi ben çok kötüyüm bu konuda patlatma konusunda. Fırlattım. Şimdi patlar. Patladı. Allah'ım ben ne yaptım? <gasps> Ben ne yaptım? Şu aşağı direkt fırlattım. Hop bayağı kötü oluyor şu anda. Aşağıya bayağı bir böyle bombardıman tutuyoruz arkadaşlar. Of. <laughs> Arkadaşlar çok fena oluyor. Şu anda sıkıyoruz. Şöyle bir yandan da bomba fırlatıyoruz aşağı. Bakın izleyin. Şimdi nasıl patlıyor? Bakın bu <laughs> çok gerçekten çok. Aa güzel fizik anlamaya yaptım. İstemeden yaptım. Vallahi istemeden yaptım. Of çok kötü. <laughs> Oh, her yere fırladı. Şimdi mesela açıyorum aşağı. Dur bakayım düş kanka. Sen aşağıda patlıyor musun? Ha, yani e işte. Sen burada kalıyor musun? Aşağı fırladı. Düştü. Patlar mı? Patladı ama hiçbir şey olmadı. Sen şurada kal. Allah kaç. Kaç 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 kaç. Patlar. Of. <gasps> Çok fena düşüyor hem de. Allah. Dur. Dur. Hop fırlat. Allah. En tepedeyiz vallahi arkadaşlar var ya. Oo bu. Aa ben ne yaptım? Hayır. Ben ne yaptım abi? Kekli altın patladı. Ben kekoyum. Durun abi şuraya geldik. Ee, abi neredeydi ya? Dur ben aşağı bomba bombala bombala ineceğim valla. Bombalıya bombalıya iniyorum ben aşağı. Şöyle bıraktım mesela buraya bombayı. Boom. Bakın izleyin patlayacak. <laughs> Çok güzel patladı. Şöyle hemen her yere bomba fırlatacağım oğlum ben ya. Bakın şöyle buraya fırlattım. Bu video rahatlatıcı video kanka. Tamam mı? Şöyle patlattım. Of. Oy çok iyi. Oh <laughs> yine patladı. Hop. Oy yine patladı. Of her yer patlıyor valla. Oğlum ne oldu? Aa dur bakayım bir şey olmamış. Dur, dur bakayım fırlattım kaçtım. Bak patlayacak. İzleyin. <laughs> Çok eğlenceli lan. Dur bakayım mesela e, dur burada galiba şeyler vardı. Yok muydu oğlum? Bunu <laughs> Bu ne oğlum ya? Saçma sapan memler koymuşlar. Memler yani yanlış anlamayın. Oha oğlum görüyor musunuz? Masa gidiyor. Gidiyor. Bakalım şimdi. Oh. <laughs> Hiç şeyler olmadı. Oğlum burada bir yerde sanki asansör boşluğu vardı lan. Yok mu? Dur bakayım. Oğlum ben çıkmayacaksam kimse çıkmayacak merdivenden. <laughs> Merdiveni patlattık. Şuraya durun o zaman. Temelden götüreceğim ben. Bak izleyin şimdi abi. Bak burada mıydı ya? Nerede? Galiba en altı, evet burası. Boom. <laughs> Oy. Allah dur dur dur. Bina tepemize çökmeden ben çökerteceğim. Şöyle fırlattım kankam. Tam bak böyle taktik bu. Binayı sonunda çökertiyoruz arkadaşlar. Tamam bu arada size like atmayı unutmayın dediğim gibi hala. Hop şöyle boom. Bu arada arkadaşlar yeni başarım kazanmışım. Bir rozet mi ne kazanmışım. Ne olduğunu anlamadım. <laughs> Yorumlara yazın. <laughs> Şöyle fırlatıyorum arkadaşlar. Hop boom. Aa, hiçbir şey olmadı. Şöyle vuracağım abi bak bir daha vurdum. Hop boom. Patlamıyor. Dur bakayım şöyle bıraktım buraya mesela. Hop Allah oğlum.
Allah'ım ya. Oğlum klasik süper bomba falan geldi. Değişik değişik. Dur şuraya bıraktım bak, iyi patlayacak, izleyin. Şöyle <laughs> oy arkadaşlar oteli çökertiyoruz. Şöyle bıraktım da galiba patlayacak. Ee, nerede patladı Allah bilir. Şuraya fırlattım bakın şimdi izleyin. Abi çok kötü etki ediyor ya ama. Yani bilmiyorum, bana öyle geliyor. Patlatmak şu anda patlayacak. Patla. Of vallahi pat. Allah. <laughs> Çok fena patladı. Şuraya bıraktım arkadaşlar. Tamam patlayacağız bak. Son şurası kaldı. Ondan sonra bitiyor. Tamam bak yaptık. Şimdi şöyle şuraya koyduk abi. Burası da patlayacak, izleyin. Çok eğlenceli bu arada. <laughs> Görüyorsunuz. Harbi harbiden çok eğlenceli. Bak izleyin şimdi. Aa dur orası da var. Hop tamam mı? Şimdi bak son burası kaldı. Bırakıyorum gidiyorum. Koş. Bak izleyin. Şimdi sadece izleyin kankam. Bakın. Aa patlam. Zor olduk. <laughs> Zor. Şöyle bıraktık abi tamam. Şimdi patlayacak izleyin. Bak izleyin. İzleyin. Oğlum daha neresi? Sen şurası tutuyormuş. Ben de neresi tutuyor diyorum ya. Şurası tutuyor abi. Bundan sonra çökmesi gerek hadi. Hadi oğlum. Abi neden çökmüyorsun ya? Ama burası da varmış abi. Yeter artık. Git şuraya bir. Vurdum. Allah patlamadı. Yanlış patladı. Yanlış patladı. Sorry. Şimdi patlayacak. Şimdi izleyin. Şimdi abi şöyle. Yine olmadı. Çıldıracağım. Yine olmadı ya. Arkadaşlar ben bugün bu şeyi patla... Allah bana doğru geliyor. Git. Allah Allah. Dur. Abi. Abi. Dur şimdi şunu şöyle bıraktım abi. Tamam patlayacak bak izleyin. İzleyin. Patlıyor. Abi iki tane temel tutuyor ya. Dur. Bıraktım kaç. Bıraktım kaç. Biraz bıraktım kaç. Hadi. Patla artık. Abi nasıl olur böyle bir şey? Neyse en azından düştü. Durun. Şunu da şöyle koydum. Kaçtım. Son bir tane kalıyor galiba. Eğer ben, galiba hoş o da tutmuyordur herhalde ya. Dur bakayım. Vallahi dur galiba tutmuyor. Bıraktım abi koş. Vallahi patlayacak. Vallahi patlayacak. Düşecek. Abi düşüyor. Vallahi düşüyor. <laughs> Düştü arkadaşlar, görüyor musunuz? Abi yalnız bayağı iyi düştü ya. Abi hiçbir şey olmadı lan. Dur bakayım. Belki şu birazcık bir şeyler patlasak oyun bug'a girip fırlar bir anda. Dur bakalım. Bıraktım patla. Patla kanka abi hiçbir şey olmadı ya. Ya oldu da bilmiyorum. Çok olmadı gibi. Neyse ben amacımı açtım arkadaşlar. Aha dur. Şöyle bıraktım abi. Şuraya hop. Şöyle bomba abi. Of. Çok güzel patladı. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel oldu. Tamam o zaman arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.